Evlilik zaten insanların değil, devlet ve ülkelerin de biçimini değiştirebiliyor. Eğer bir ülkede evlenmiş insanların sayısı çok ise eğitim ve işçi bulma gibi nedenlerden dolayı devletler sıkıntı çekiyor. O yüzden evliliği teşvik etme adına pek çok ülke para vererek destek veriyor. Özellikle kadın nüfusunun çok olduğu ülkelerde bu sıkıntıların daha çok yaşandığını görüyoruz. Gelin bu ülkeler hangileriymiş hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. on numara Birleşik Arap Emirlikleri. Bu ülkeyi duyanlar şaşırabilir fakat evlilik oranı burada bayağı düşük. Şeriat ile yönetildiğinden dolayı pek çok kadın talibini beklemek zorunda. Hal böyle olunca da ülkede otuz yaşını geçmiş ve evlenmemiş binlerce kadın bulunuyor. Devlet yükselen bu istatistiklerin ardından evlenen erkeklere masrafları karşılayabilmesi için kırk bin T L'ye yakın para vereceğini söyledi. Böylelikle isteyen erkekler masrafların zorluğunu düşünmeden evliliğe ilk adımlarını atabiliyorlar. Ayrıca burada birden fazla kadınla evlenmek de sakıncalı görünmüyor. dokuz numara Japonya. Dünyanın en çok çalışılan ülkesi olan Japonya, sahip olduğu teknolojiler ile bir adım önde olabilir. Fakat cinsellik konusunda sıkıntı çekmektedir. Tamamen robotik bir dünyaya benzeyen Japonya'da evlilikler ikinci planda kalıyor. Öyle ki yalnız insanlar için özel açılmış pek çok kafe bulunuyor. Bu kafelerde çiftlere oyuncak ayılar ve hayvanlar eşlik ediyor. Erkeklerin çoğu evliliği saçma bulunduğundan dolayı evlenmek istemeyince de kadınlar da ayak uydurmak zorunda kalıyor. Pek çok kadın erkek sitelerinde kendine kiralık erkek arıyor. Para karşılığında o erkekler kadınların istediği her şeyi yapmak zorunda. Başbakan Shinzo Abe'nin başında bulunduğu Japon hükümeti iki bin yirmi beş yılına kadar ülkenin doğum oranını bir nokta dörtten bir nokta sekize çıkarmanın hesaplarını yapıyor. Hükümet bu yol uğruna daha iyi çocuk bakım servisinin yanı sıra evli çiftler için vergi teşvikini de vaat ediyor. sekiz numara İzlanda. İzlanda'da doğan bebeklerin yüzde altmış yedisinin anne babası evlenmemiş. İzlanda bu özelliğiyle belki de dünyanın en feminist ülkesi olarak görülüyor. Amerikan kültürünün etkisiyle artık evlilik ritüellerinin daha az garipsendiği bir gerçek. Bu ülkede göçmen olarak giden pek çok erkek evlenmeye çalışıyor. Çünkü devlet yardımda bulunacağını iddia etti. beş bin dolar verilerek evlenmeyen kadınlar bu sayede evlilik hayallerine ulaşabilir. Ancak bu haberin yayılmasının ardından ülkeye gelmek isteyen pek çok erkek olunca İzlanda hükümeti bunun gerçek olmadığını iddia etti. yedi numara Singapur. Singapur dünyanın en zengin ülkelerinin başında yer alır. Haliyle yeni evlenenlere devletin desteği büyük. Kadınların artan bekarlık oranlarını istemeyen devlet bunun için sıkı çalışmalar yapmaktadır. Ayrıca tüm ailelerin üç çocuk yapması için de öneriler sunmaktadır. Doğum yapan kadınlar sekiz bin dolar yardım parası da almaktadır. Ülke bu sayede ileride oluşabilecek nüfus yetersizliğinden kurtulabileceğini düşünüyor. altı numara Moğolistan.
Moğolistan kadın nüfusunun fazla olmasının yanı sıra değişik adetleri de bulunmaktadır. Dünyanın en şişman ülkesi olan Moğolistan'da zayıf kadınlar halk tarafından beğenilmiyor. O yüzden pek çok genç kız şişmanlamak için elinden geleni yapıyor. Zayıf olan kadınlar ise evlenmekte bile güçlük çekiyorlar. O yüzden devlet evlenmekte zorluk çeken kadınları yurt dışında erkeklere izin vermekle kalmayıp destek vereceğini de belirtiyor. Bazı ülkelerin aksine Moğolistan'ın bazı bölgelerinde erkekler başlık parası alıyor. beş numara Tayland. Tayland bildiğiniz gibi fuhuşun merkezlerinden biri olarak gösteriliyor. Ucuz olmasından dolayı pek çok insan bu ülkeyi ziyaret etmektedir. Ülkenin geçimini de en çok bu sektör üstleniyor. Trans olan erkeklerin sayısı da çok fazla. Durum böyle olunca normal olan kadınlar evlenmekte büyük zorluk çekiyor. İstediği gibi birini bulamadığı için kadınlar evde kalıyor. O yüzden Taylandlı kadınların birçoğunun gözü yurt dışından gelecek tekliflerde. dört numara Rusya. Rusya kadın nüfusunun en fazla olduğu ülkelerin başında geliyor. Oradaki dengesizlik komşu ülke Ukrayna'ya da sıçramış durumda. Buradaki en dikkat çeken konu ise erkeklerin sürekli bira içmesinden dolayı erkenden cinsellik hayatları bitmeleridir. Erkek bulamadıklarından dolayı pek çok Rus kadını yurt dışında çalışmayı tercih ediyor. Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkilerin giderek güçlenmesi ve Rus turistlerin tatil için Akdeniz bölgesini tercih etmesi boşanmaların çoğalmasına neden oldu. Medyada Türk-Rus evliliklerinin sayısının yüz bin, iki yüz bin hatta daha fazla olması dikkat çekiyor. Rus devleti Türk iş adamlarına özellikle bu konuda büyük destek veriyor. üç numara İtalya. Bu ülke dünyanın en az doğum oranına sahip ülkesi. Ülkede evlilikler çok az yaşanmaktadır. İtalyan erkeği özünde olsa gerek pek çok erkek kalıcı evliliği istemiyor. Ülke yönetimi de çalışmalar yapsa da yetersiz görünüyor. Halk bu durumdan memnun olsa da bazı bölgeler kesinlikle bu duruma karşı. Bazı köylerde kadınların bekar kalmaması için kampanyalar yapıldı. Evlenen erkeklere para verileceği söylendi. iki numara Avustralya. Sydney ve Melbourne gibi büyük kentlerde beş kadına bir erkek düşüyor. Avustralyalı kadınlar yabancı erkeklerin ülkelerine gelmelerini istiyor veya taşraya gidip evlenecekleri birini arıyor. Kangurular ülkesi Avustralya tarihinin en az erkek nüfusuyla dikkat çekiyor. yirmili yaşların sonunda ve otuzlu yaşların başındaki kadınlar için uygun bir partner bulmak adeta imkansıza yakın. Şirketler de evlenen erkeklere yardım yapıyor. Sadece tanışmak için yurt dışından gelen erkek adaylarına çöp çatanlık şirketleri bir haftalık ücretsiz tatil veriyor. bir numara Ermenistan. Ermenistan'da kadın nüfusu çok fazla. Geçmişte yaşanılan pek çok savaştan dolayı Ermeni erkekler hayatını kaybetti. Bunun sonuçları günümüzde de görülebiliyor. Devlet bekar kadınların boş kalmaması için çalışmalar yapıyor. Bir erkeğin birden fazla kadınla evlenmesine de izin veriyor. İş yükünün çoğunu da kadınlar üstleniyor. Eğer erkek nüfusu çoğalmazsa Ermenistan'da ileride daha zorlu dönemler çıkabilir.